Sevgili oğlaklar, bir bakalım Kasım ayında sizleri neler bekliyormuş, hangi güzellikler sizi bekliyor? Mars Güneş kavuşumunu yaşıyoruz ve bu süreçte ay sonuna kadarki bu kavuşumda bazı alanlarınızı aydınlatacak ve o alanda ilerlemenizi sağlayacak. Peki nerede, ne yapacak? Hadi bir bakalım. Geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarımız için bir abone ol butonu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizler için akrep alanınız çok tetiklenecek Kasım ayında. Peki bu nerede olacak sevgili oğlaklar? Aşk hayatınızla ilgili, ilişkilerle ilgili alanınız, çocuklarla ilgili alanınız, hedefleriniz ve kariyerinizi ilgilendiren alanlarınızda bir hareketlilik var. Ve özellikle 13 Kasım'da bir akrep yeni ayı gerçekleşecek. Etkisi bir hafta öncesi bir hafta sonrası sürecek olan bu yeni ayda Uranüs ve Lilith'ten bir sert açımız var ve ne anlama geliyor? Bazı ilişkilere start vereceğiz. Çocuk isteyen, evlat sahibi olmak isteyen birçok Oğlak Burcu arkadaşımız bu anlamda pozitif yönde destek alacak. İlişkiler, yeni ilişkilere açık bir dönemde olacaksınız veya mevcut ilişkilerinizde bir şeyleri inşa edebilme konusunda yeni adımlar atabileceksiniz. Bazı yeni dostlarla tanışacaksınız. Bazı yeni kariyer çevresiyle tanışacaksınız. Sizin için pozitif yönde yukarıya doğru evrilen bir Kasım ayına girdiniz. Fakat Uranüs'ten sert açı alıyor olduğu için bu bahsediyor olduğum alanlarda bir anda gerçekleşen, sizi sarsan bir konu. İkincisi özgüven, özdeğer, güven ve parasal anlamda böyle bir tedirgin olmanıza sebep olan bir konu. Lilith'ten gelen sert açıyla özellikle kadın figürleriyle alakalı ve kıskanmak, kıskançlık, öfke enerjisini barındıran bir konuyla alakalı zorlanma var. Bir kere bunu bir bilelim. Şimdi buradaki bu sert açıların bunu gösteriyor olması siz bunu bu şekilde kötü yaşayacaksınız anlamına gelmiyor. Siz böylesi zorlu koşullar altında kendinizi açığa aşağı yukarıya çıkarabildiğiniz, sahneye alabildiğiniz ve cool olabildiğiniz, kıskanılan bir duruş sergilediğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu süreçte hamile olan arkadaşlarımız ya da hamile kalmak istemeyen arkadaşlarımız lütfen çocuk düşürme, kürtaj gibi konulara ayrıca çok dikkat etmekte fayda var. Daha hassas olunan bir süreç olabilir. Bilginiz olsun. Şimdi bu güzel yeni ayın Züben el Şemali sabit yıldızıyla etkisinde olacak. Bu da zenginliği, bolluğu, bereketi, şanı, ünlenmeyi, ortaya çıkmayı, sahneye göstermektedir. Böyle bir durum yaşarken belki bu süreçte doğum yapan çocuk Tam da bu süreçte bir evladın gelmesi onun haritasında zenginliği vaat eden bir haritayla dünyaya geliyor. Ünlenmeyi, şöhreti vaat eden bir enerjiyle dünyaya geliyor. Eğitmenlik anlamına gelen bu sabit yıldız aynı zamanda iyi bir eğitimci, iyi kültürlü bir kişi olacağı anlamına gelmektedir bu evladımızın. Şimdiden gözünüz aydın demek istiyorum. Ve aynı zamanda burası senin kendi hayatına ek kazançlar, hobiler alanıdır. Belki kendine öyle bir şey ortaya çıkarıyorsun ki bir yeteneğini açığa çıkararak bu alanda yükselmeyi yaşayacaksın. Hobilerini, becerilerini açığa çıkartmak anlamında güçlü, güzel olacak. İlişkiler, belki bu süreçte birileriyle tanışıyorsun ve o birileri sana çok iyi gelecek. Bu anlama gelmektedir. Seni birazcık daha böyle frekans olarak yükselttiği bir aşamaya geçeceksin. Bunu bilmeni istiyorum. Ve yine bu süreçte bazı dostlarla karşılaşacaksın ve bu yeni dostluklar seni güzel yerlere taşıyacak. Sadece hatırlıyor musun? Orada bir öfke, kıskançlık, sert açısı vardı. Bir anda gerçekleşen sarsıcı bir sembol vardı. Bunun da olumsuz yanıyla belki bazı arkadaşlarını, bazı hikayeleri hayatından çıkartma gibi durumla karşılaşabilirsin. Ama neyi biliyorduk? Öfkene yenik düşme ve planlı olarak ilerle. Ben yine her gün olduğu gibi günün astroloji yorumunu da o tarihlerde yapıyor olacağım. Dolayısıyla gün gün atıyor olduğum o videoları takip ederek nerede ne yapacağın kısmını biraz daha detaylı öğrenmiş olacaksın. Ve gelelim, bu arada bu sabit yıldızının fırtına ve deniz kazalarına, din ile ilgili sorunlara da dikkat çeken bir yıldızdır. Bu bilgi de elinin altında bulunsun. Venüs Terazi burcuna yerleşiyor ve senin için kariyer alanını gösteriyor. Eğer çalışıyorsan ya da çalışmıyorsan hiç sorun değil. Statü, duruş, intiba gibi alanını göstermektedir ve burada senin için daha güzel, daha yakışıklı, daha zarif, zarafetli, daha karizmatik göründüğün bir zaman dilimine gireceksin. Girdiğin işlerin işte güzel etiket alman, kazançlarında artış anlamına gelir. Bir ev alım satımı, cihaz alım satımı ya da bir şey araç alım satımı yapıyorsan çok daha ilerleyen zamanlarda değerine değer katacak bir şey olacağı anlamına gelmektedir. Güzel, her şeyin güzeli anlamındadır. Ya güzel yüzlü olmak, güzel vücutlu olmak, güzel görünmek, güzel her şeyin o ne ise 8 Kasım'dan itibaren o konular hep daha kaliteli, daha değerli olacağını göstermektedir. Aldığın şeylerin, temas ettiğin şeylerin ve sen de zaten çok kaliteli, güçlü, güzel olacak, yakışıklı olacağını göstermektedir. Hukuksal konuların varsa Venüs teraziye geçerken buralarda hukuksal alanlarında da pozitif yönde destek atacaktır, bilmeni istiyorum. Bir kere ilişki verir yahu.
Estetik, güzellik, kozmetik konularında da güzel şeyler verir. Ay vallahi çok sevdim. Haritanın tepesinde Venüs geziyor yahu. <laughs> 23 Kasım'a dikkat. 23 Kasım hepimiz için çok tehlikeli bir durum. 3 gün öncesi, 3 gün sonrası etkisi altına alan bu durumda kıskançlıklar, krizler, özellikle dedikodular, özellikle kadın figürlerine dikkat etmen gerekiyormuş. Ve aynı zamanda öfke, asla öfkelenme. Birilerine had bildirmek istiyorsan asla zamanı yeri değil. Ben senin öfkelenmen için, tartışman için, hatta kavga etmen için bile tarih vereceğim. Ama 23 Kasım tarihi değil canım, asla. Attığın böyle ufacık bir şey söyleyeyim ya diyeceksin ya da bir şey düzeltmek ya da bir şey tartışmak isteyeceksin. Çok büyüyecek ve hem sonuca bağlanmayacak hem de elinde patlayacak. Nerede olacak bu? Ailevi konular, kariyerle ilgili konular, tedaviyle ilgili bir konu varsa burada da biraz stresli olunabilir bu süreçte. Buraya bir dikkat etmekte fayda var. Ama tedavi kötü olacak gibi bir durum gibi değil yani bu. Sadece böyle tartışması yoğun bir zaman dilimi olabilir. Evinizde yaşlı insanlar varsa sağlıkla ilgili hassas olunan bir süreçte olabilir bu süreç. Ama senin gücüne sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, senin gücüne güç kattığı bir zaman dilimi. Zaten Plüton Oğlak Burcu'na geriledi ve hani Kova Burcu'na geçmişti ve Oğlak Burcu'na geriledi ya, bu sizin için çok önemli. Sanki böyle üstesinden gelinmesi gereken bir davanız var, bir işiniz var, bir işbirliğiniz, bir anlaşmanız, bir sözleşmeniz var. Sanki bir şey yapacaksınız da böyle bir şey sanki elinizden kaydı gitti ya da değişti gitti ya da geçti bu konu dediğim bir şey önüne tekrar gelecek ve son dakika golü atarak 2024 Ocak ayında bu bahsediyor olduğum alanlarla ilgili bir şey yapılmış ve geçmiş olacak. Net. Ben 2024 yılının burç yorumlarını da çektim. Onu da dinleyebilirsin. Naçizane. Ve gelelim Mars Yay burcuna yerleşiyor. 24 Kasım'dan itibaren inandığın bir şey konusunda eyleme geçiyorsun. Bu çok güzel bir şey ve seninle ilgili sağlık, hastane konuları, şifahane konuları, rutin hayatına ilgili konuları gösteriyor. Spor, diyet, beslenme gibi alanlarda hareketlilik olacak. Tedavi gibi alanlarına hareketlilik verir. Bazı böyle varsa evcil hayvanınız bununla ilgili gündem verebilir ve sanki böyle rutin hayatınızda aracı cihazı çok kullandığınız, trafiğin yoğunluğu ya da gitmeli gelmeli çok olan bir alan yaşayacaksınız. O Kasım'ın son 5 günü, bir haftası, bilginiz olsun. 27 Kasım'da bir dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu'nda gerçekleşen bu dolunay Admetoslu bir dolunay olacak. Yani inandığın, asla dediğin fikirlerinde, düşüncelerinde, iletişiminde, eylemlerinde bir şey değiştirdiğini fark edeceksin ve aa bu böyle de olabiliyormuş, iyi ki de böyle olmuş dediğim bir durum olacak. Sanki ilk etapta asla deyip sonrasında iyi ki dediğim bir konuya dönüşecek bu durum. Satürn'den sert açı olduğu için bir taşın altına elini koyacaksın, bir sorumluluk elde edeceksin. Bu da senin hayatında Özellikle eğitim alanların, alım-satım alanlarının, hukuksal konuların, kardeşinin sorumluluğu veya kardeş gibi gördüğün bir arkadaşın olabilir. Ya da zorlu bir eğitimin altına elini koyuyorsundur. Zorlu bir alım-satımın, zorlu bir hukuksal sürecin, zorlu bir yolculuğun altına elini koyuyorsundur. Ve çok güzel olacak. Bu konu uzun vadede sana çok güzel güç getirecek. Sadece evet çok ciddi bir değişim yaşayacaksın da bunu yaparken sanki çok emek verdiğin bir şeyi geride bırakman gerekecek. Ben yine bu konularla ilgili detaylı bir video yine çekeceğim. Beni videomu beğenip kanalıma abone olarak sonraki atmış olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve senin o güzel yorumunu Instagram hikayemde paylaştığımı bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Bu videoyu tekrar başa sararak dinleyebilirsin. Verdiğim önemli tarihleri lütfen unutma. Öpüyorum. Bay bay.